Ee, peki bunu yaptık ama sonra ne olacak Battal?
Şunun ucuna kuvvetle bastırın, ne olduğunu sonra görürsünüz. Hadi!
Aa, atlasana korkak! Durma, durma! Atla, atla! Hadi!
Karagülle!
Geleceğini biliyordum kardeşim.
Siz öbür esirleri kurtarın.
Antoine İren'i zorla Kaptan Marcos'a vermek için götürdü. Koş Battal. Kimse el sürmeden kurtar onu. Kız kardeşim o benim.
Kız kardeşim mi?
Evet, kız kardeşim.
Öyleyse Antoine da baban.
Olmaz olsun öyle canavar baba.
Biriniz Karagülle'yi tez Fatma Ana'ya ulaştırın. Yaralarını sarsınlar. Bizim korsan Marcos'a sorulacak ufak bir hesabımız var.
Marcos, seni damat olarak görmekle güç kazanıyorum. Bundan böyle kızım senin karındır.
Ben de sözümde duruyorum Antoine. Kaptan Doria bin beş yüz adamıyla birlikte bu andan itibaren emrinizdedir.
İyi. Derhal kaleye hareket edelim öyleyse. Kaybedecek vaktimiz yok.
Güle güle sevgili kayınpederim. Düğün töreni biter bitmez beni de yanınızda bulacağınızdan hiç kuşkunuz olmasın.
Sahil köylerini basın. Ne kadar şarap, ne kadar erzak bulursanız toplayın. Üç gün üç gece şenlik var gemide.
Baş üstüne.
Baba, baba Markos'un çapulcuları geliyor, işte orada!
Kusura bakma arkadaşım, dağda kaldığı için nezaket kurallarını unuttu. Misafire ikram edilir ayı.
Korkma, canını alacak değiliz. Ne kadar şarabın varsa bizim tekneye yükle çabuk. Korsan Markos Prenses İren'le evleniyor. Düğünde içmek için şarap lazım bize. Hey arkadaşlar! Fıçıları tekneye taşıyın. Oo, şuna bakın hele. Bu akşamlık biz de bununla evlenelim bari ha?
Bırak beni pis adam, bırak diyorum!
Kim?
Bırak!
Şaraplarını fıçılarıyla beraber alıyorum ihtiyar. Şimdi bir kova su getir de şu herifleri ayıltalım. Fıçıları taşımak için hamal gerek bize.
Emreder.
Banyonuz hazır Prenses Hazretleri.
Defolun, istemiyorum dedim.
İsteseniz de istemeseniz de yıkanacaksınız. Yoksa Markos bizi parçalar.
Gitmezseniz ben parçalayacağım sizi! Defolun, çekilin, defolun!
Hey!
Ne var, ne istiyorsun?
Şu kancayı indirin de fıçıları yükleyelim.
Hey çocuklar, davranın, şarap geldi!
Gidin. Yıkanmayı sevmiyorsun demek. Ziyan yok. Ben seni bu halinle de koynuma almaya razıyım.
Yaklaşma! Elini bile süremezsin bana!
Vira! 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 Vira, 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 vira! Oo! Vira, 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 vira!
Aldatıldık! Herkes silah başına! Gürültüye bakarsan çocuklar yukarıda eğlentiyi koyulttular anlaşılan. <laughs> Eh, biraz da biz eğlenelim şimdi. Kaptan Markos'un elinden hiç kimse kaçamaz.
Alçak köpek! Bu yaptıklarının hesabını Battal bir gün elbet soracak senden! Battal!
Tam da lafın üzerine geldin. Eceline susayan köpek kılıcımın üstüne gelir.
Gidiyoruz çocuklar.
Birkaç fıçı şarap alalım, düğününüze lazım olur.
Kefere şarabı içilmez ayıboğan, ben bulurum.
Hadi bakalım.
Eşhedü en la ilahe illallah
Eşhedü en la ilahe illallah
ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Sen de Müslüman oldun bizim gibi artık. Bundan böyle Battal'ın anasının ismiyle, Ayşe diye çağıracağız seni.
Ayşe.
Ee, hala mı içiyorsun? Battal gerdeğe giriyor, sırtını yumruklamayacak mısın yoksa?
Ee, geliyorum, geliyorum.
Hadi! Hadi kalk! Hadi yürü be!
Bu kılık sana çok yakışmış İrem.
İren değil, Ayşe benim ismim. Cariyeniz, kulunuz, köleniz olmaya Tanrı'nın huzurunda yemin ettim.
Kölem değil, Allah'ın emri, peygamberin kavliyle karım. Hayat yoldaşımsın benim.
Ölüm bile ayıramaz bizi.
Battal Gazi'nin saklandığı yeri bildirmekle şeref duyarım ekselans.
İyi. Yerlerini bulduk sayılır. Gerekirse ormandaki bütün ağaçları yakacağım. Bu sefer kurtulamaz elimden.
Köpek!